Bölüm testi sayfa 254, test 5, soru 19. 1. Ankara Hukuk Mektebi, 2. Yüksek Ziraat Enstitüsü, 3. Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi. Yukarıdaki yüksek öğretim kurumlarından hangileri üniversite reformu kapsamında açılmıştır? A. Yalnız 1, B. Yalnız 2, C. Yalnız 3, D. 2 ve 3, E. 1, 2, 3. Arkadaşlar soru köküne döndüğümüzde ise üniversite reformu kapsamı sorulmaktadır. Üniversite reformu 1933 yılında gerçekleşmiştir. Darülfünun dediğimiz Osmanlı'nın ilk üniversitesi İstanbul Üniversitesi'ne dönüşmüş, ardından da birçok eğitim kurumu açılmıştır. Seçeneklere geçtiğimizde ise Ankara Hukuk Mektebi 1925 yılında açılmıştır. Üniversite reformu kapsamı dışındadır. Bunun dışında verilen Yüksek Ziraat Enstitüsü ve Dil Tarih Coğrafya Fakültelerinin açılması 1933 sonrasıdır. Örneğin Yüksek Ziraat Enstitüsü 1933, Dil Tarih de 1936'da açıldığı için üniversite reformu kapsamında yer almaktadır. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği 2 ve 3'tür.